Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ın Hardcore serisinin yedinci bölümündeyiz. Dün bir tatsızlık oldu. Size söyleyeyim, yedinci bölümü yüklemeye çalıştım. Ne mi oldu? Size diyeyim. yedinci bölüm son noktalarına geldiğimiz an bu görüntüyle karşılaştım. Evet, Herobrine. İskelet atlar normalde böyle doğal olarak çıkmazlar. Bu arada arkadaşlar dün bir tatsızlık daha oldu. Ya da onu anlatmak istemiyorum. Arkadaşlar size ipucu vereyim. Survive Surf videoları, Survive Surf adlı videom vardı, adını değiştirdim. Ona bakın. Ha, onunla bir konu konuştuk. O bana velet falan dedi. Ben de işte onun tüm videolarına dislike attım. Ama aslında bir videosuna dislike attım. Sonra onu kıskandıracak bir şey daha söyledim falan filan. Onları yaptım. Başarılı oldu. Shader kullanıyorum arkadaşlar şu an. Shader'dayım. Bir öldürelim, kemik çıkıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunun Herobrine olup olmadığını da emin değilim. Bazen çıkabiliyor böyle. Ama benim çıktığını gördüğüm sadece üç kere gördüm ben böyle. Ve hiçbirinde de Herobrine çıkmadı. Ama ben Herobrine diye düşünüyorum. Arkadaşlar bunu şimdi yorumlar ne olur yazın. Yok, yoksa yani bilmiyorum ne yapacağımı ya da ne yapacağımı bana söyleyin. Ya da ikisini de söyleyin arkadaşlar bana. Herobrine mı? Söyleyin. Bir de söylemeni istediğimi, söylemenizi istediğim başka bir şey ise şu. Bu Herobrine mı? Mesela Herobrine dediniz diyelim. Ama Herobrine dediniz de Herobrine dediniz. Sonra ben ne yapacağımı söyleyin işte. Ne yapacağımı söyleyin. Ben onları uygulayarak bir şekilde kurtulurum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar shader çok işlememiş. Bakın toprağın üstüne hiç işlememiş gördüğünüz gibi bakın. Arkadaşlar şu an yemin ederim Block Launcher kullanmıyorum. Hatta üste bakın. Orada Block Launcher yani ya İngiliz anahtarı işareti yok ya.
İşte. Arkadaşlar şimdi eğer Herobrine dediniz ya, size dedim. Eğer bu Herobrine'sa ve ne yapacağımı bilmiyorum ben şu an. Biliyorsanız lütfen yorumlara atın arkadaşlar. Yani belki biriniz için içinizden biri Herobrine'dır. Bu Herobrine falan der. Sonra arkadaşlar o öyle bir yorum görürseniz lütfen yani lütfen bana ne yapacağımı söyleyin. Yoksa Hardcore serisini sonlandırmak zorunda kalacağım. Bunu zorunda kalacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar shader kaska bile etki yapmış. Güzel bir shader kullanıyorum. Yani o video yüklenmedi. yedinci bölüm. Dediğim tatsızlık oydu. Şimdi sonraki tatsızlık ise şu. Teyze bana yorum attı, lan yazmayı mı bilmiyorsun dedi. Sonra ben de dalga geçmek şaka şaka lan şaka evet dedim. Çünkü yazmasını unutmuştum. Bir de Subway Surf'ı indirmem gerekiyordu. Dün onu indiriverdim. Ya silmiştim o, o Subway Surf adlı videoyu çektikten sonra. Çünkü sevmiyordum yani oyunu. Yani arkadaşlar o yüzden dediğim şey o. Şimdi ben Türk yapım map arıyorum arkadaşlar. Biriniz bana linkini yorumlara atsın. Yani ben bunu Herobrine falan olduğunu düşünüyorum. Yani arkadaşlar sizden istediğim tek şey bu. Başka bir şey istemiyorum sizden. Yorumlara atıp bu iskelet atların doğal olarak doğması. Normalde hep yani hep bir on yani P C'de bir ondan bir onda bunda ise on beş nokta sıfır on beş nokta birde iskelet atlar sadece yumurtayla ve komutla doğrulabiliyordu. Tabi on beş P C'de komutla doğurabiliyordunuz. Kaldırılmışlardı çünkü P C'de iskelet atlar P C'de kaldırılmışlardı. Ama bir onda tekrar eklendiler. Aslında ta-, sadece envanterdeki yumurtaları kaldırılmıştı.
Ya hasar aldık. Ha iskelet, ben de korktum ya. Gel lan buraya iskelet, seni öldüreceğim. Lan geri geri ok atıyor lan. <laughs> Ay, bu bug olmalı. Kesin eminim bu bug. Bu arada arkadaşlar bu videoyu bari beş like gelsin, çok mutlu etmiş olursunuz beni. Yani şimdi siz yani burada gelişme yapamayacağım çünkü Herobrine ya da ya da bir şey işte. Ama bana yine de yorumlara atın. O yorumlar gelene kadar hardcore serisini yapmayacağım. Yani bunu size bu da söyleyeyim. Neyse bugünlük görüşmek üzere, bay bay.